Ziraat Türkiye Kupası çeyrek final tek maç mı yoksa rövanşlı şekilde mi oynanıyor? Ziraat Türkiye Kupası çeyrek final mücadelesi tek maç ve rövanş mücadelesi olarak mı oynanacak sorusu merak konusu oluyor. Türkiye Kupası çeyrek ve yarı final kura çekimi Türkiye Futbol Federasyonu Riva Hasan Doğan Milli Takımlar Kamp ve Eğitim Tesisleri Orhan Saka Konferans Salonu'nda gerçekleştirildi. Çeyrek final turunda Beşiktaş Konyaspor, Ankaragücü, Fenerbahçe, Galatasaray Fatih Karagümrük ile eşleşti. Peki Türkiye Kupası çeyrek final tek maç mı yoksa çift maç mı? Ziraat Türkiye Kupası'nda çeyrek final tek maç eleme usulüne göre oynanacak. Müsabakaların sonunda tur atlayan takımlar çift maç eleme usulüne göre yapılacak yarı final müsabakalarına katılmaya hak kazanacak. Kupada yarı final maçları ise iki ayaklı eleme üzerinden gerçekleştirilecek. Yarı final ve final maçların tarihleri daha sonra belirlenecek.